Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from.
Sizlerle beraber Lili'yi ziyarete gideceğiz. Yanımda Ecim ve Nisa da var. Şimdi bir gün geçti. Büyük ihtimal yerleşmişlerdir. Lili'nin nasıl bir ortamda olduğuna bakacağız. Bu arada hep birlikte gideceğiz. Lara Hanım ve Duda Hanım da gelecek. Hep birlikte gideceğiz. Şimdi o zaman hemen bir geçelim bakalım. Kimler hazır, kimler değil. Duda Hanım, Alice ve siz hazır mısınız? Alice ve ben şu anda hazırız. Tamamdır. O zaman ben bir Lara Hanım'a söyleyeyim. Üstünü değiştirsin gidelim. Tamam. Lara Hanım. Efendim Simay Hanım. Yiyecekleri hazırlamışsınız bakıyorum. Evet hazırladım. Üstünüzü değiştirecekseniz şimdi değiştirin çünkü birazdan çıkacağız. Tamam, ben hemen üstümü değiştirip geliyorum. Tamam Lara Hanım, bekliyoruz sizi. Ben bunu şöyle alayım. Sizi bekliyoruz biz. Tamamdır. Şimdi Lara Hanım'ı bekliyoruz. Lara Hanım hazırlandıktan sonra gideceğiz. Tamamdır, ben hazırım. Tamam Lara Hanım, o zaman gidelim. Tamamdır. Duda Hanım'ı ben çağırayım. Duda Hanım. Geliyorum Lara Hanım. Tamamdır. O zaman şimdi gidelim. İnşallah Lili'miz orada mutludur ve gerçekten de güzel bir yerdedir. İnşallah Simay Hanım. Yoksa kötü bir yerdeyse kesinlikle mahkemeye başvurun. Ben de öyle yapacağım zaten. En iyisi olur. O zaman hemen vakit kaybetmeden gidelim. Lili'yi görmek istiyorum. Hepimiz Lili'yi görmek istiyoruz. Tamam, o zaman gidelim. Lili'nin evinde görüşürüz. Hoş geldiniz hanımlar. Hoş bulduk. Lili'yi görmeye geldiniz sanırım. Evet, Lili'yi görmek için geldik. Ben şöyle alayım. Tabii buyurun. Ben bunları hazırlayayım, gelirim. Buraya hazırlarım. Birlikte oturup sohbet ederiz. Tamamdır, teşekkürler. Evleri bayağı küçükmüş yalnız. Aynen. Bayağı küçükmüş, oturacak yer bile yok, oturma salonu. Evet. Liliciğim. Ah, hoş geldiniz. Beni geleceğinizi biliyordum. Tabii ki de geleceğiz. Liliciğim, küçük prensim, canım Lilim. Bak Alice'i de getirdik. Aliş. Aliş. Şapka da takmış bak. Ben varken hiç şapka takmıyordun. Bana özel mi? <laughs> Teşekkürler.
Canım Ayşem benim. Ben de geldim. Ecin abla hoş geldin. Hoş bulduk Lili'ciğim. Şöyle ben odana bakabilir miyim? Tabii ki de. Tanıt bize odanı o zaman. Tamam. Odam biraz küçük öncekine göre. Ben de fark ettim. Tamam, tanıt bakalım. Böyle küçük bir yer. Bayağı küçük. Evet, biz de fark ettik. Yani burada bir tane çalışma masam var. İşte kalemler var. Bilgisayar var. Dalmış annem bana. Hı hı. Burada böyle bir tablo var. Bu resimlerde kim olduğunu ben hiçbir şekilde tanımıyorum ama var. Büyük ihtimal çöpe atacağım ama annem izin verirse tabii. Evet. Burada yatağım var işte. Yatağım gayet rahat. Böyle çok beyaz olduğu için yastığımı böyle içine koydum. Kuyumpet de üstünde. Daha sonrasında burada da oyuncak kutum var. Şöyle oyuncaklarımı buraya koyuyorum. Daha sonrasında buradaki rafta da sizin verdiğiniz hatıralar var. Ay kıyamam. Daha sonrasında burada kitaplar ve kıyayonlar var. Emziğim bu raflarda var. Daha sonrasında burada böyle bir raf var. Boyum çok yetmiyor ama şu şeylere basınca, kitaplara basınca yetişebiliyorum. İşte burada da böyle popitim ve defterim var. Bu şekilde. Böyle istediğim zaman oynuyorum ve Prenses Lili yazılı bir tablom var. Ay canım benim. Burada da böyle şeyim var, bavulum var ama bavulumu buraya da koyabiliyorum bazen yere. Tamamdır. Odam bayağı küçükmüş diğerine göre. Evet maalesef ki. Bir bakıcım falan var mı? Yok, bakıcı falan yok maalesef. Ay maalesef diyor bir de ya. Yani ben arada bir geliriz. Böyle beşimiz birlikte gelmeyiz büyük ihtimalle. Çünkü yer yok dediğimiz gibi. Evet ev bayağı küçük böyle. Mutfakla oturma odası bir gibi. Oturma odasımız yok ama masada işte oturuyor misafirler. Tamam. Banyomuz da bayağı küçük. Şöyle bir banyoya baktığımızda bir mesela bak şöyle banyo yapıyorsun. Burada banyo yapıyorsun. Burada çamaşır makinesi var. El yıkama lavabo ve üstte bir tane raf var. Böyle bir tane çiçek var. Sanırım kendisi yapmış annem. Yani bayağı küçük. Beşimiz buraya giysek çöker bu yaşı. Evet görüyoruz. Bayağı küçük. Burada da banyoca bir tane tuvalet var. Güzelmiş rengi. Evet ben de sevdim rengini zaten. Sonra burada böyle bir cam var. Bayağı büyük. Böyle perdeyi çekiyorsun. Geçiyor. Hı hı. Tamamdır. Daha sonrasında şöyle bir yer var.
Böyle annemin odası. Yani odaya baya baya gözüküyor burada. Mesela misafirler geldiğinde burası baya gözüküyor. Burada neden beşik var? Bilmiyorum. Annem herhalde beni daha erken almak istemiş ancak alamamış. Peki senin elbiselerin nerede? Elbiselerim de şurada. Burada. Annem dedi ki ondan yer kaplamasın. Hı hı. Buraya koyayım dedi. Zaten bu raflar da boş. Bir de oyuncaklarım var. Oynuyorum burada bazenleri. Anlıyorum. Tamamdır, geçelim o zaman. Baya güzelmiş yani. Bir yaş küçük ya. Güzel de ama baya baya küçük. Hı hı. Anlıyorum. Şöyle oyuncaklarını şöyle koyalım. Sana en sevdiğin şeylerden yaptım Lil'cim. Biliyorum, ben de diyorum ki şu koku nereden geliyor ya? Mis gibi kokuyorlar. Tabii ki ben yaptım sonuçta. Bak kurumpetimi bile saklamışsın canım benim. Tabii ki de saklayacağım. Kurumpeti çöpe mi atacağım? Ay iyi yürekli kızım benim. Ya bizim hatıraları bile burada saklamışsın ya küçücük odada. Tabii ki saklayacağım. Kar küreşi de bak burada. Gördüm gördüm. Lili, annen sana iyi davranıyor mu? Evet evet, bayağı iyi davranıyor yani. Böyle bayağı iyi kaynaştık. Hı hı. Bakıcım var mı peki? Yok maalesef bakıcım yok. Yani dediğim gibi ev bayağı küçük, bir de maddi durumumuz biraz hani kötü değil de çok çok değil. O yüzden bakıcı falan tutamıyoruz maalesef. Anlıyorum Lili'cim. Tamamdır. O zaman geçelim. Annem hazırlamıştır. Tamamdır. Annem belki hazırlamıştır. Peki annen güzel yemek yapabiliyor mu? Yani Laya Hanım kadar olamasa da yapıyor yani güzel yemek. <laughs> Canım benim. Yani dolap da baya küçük gördüğünüz gibi. Dolap da baya baya küçük. Hı hı, gördük gördük. Yani ev küçük bu kadar yani. Küçük bir ev. Hemen 2 dakikada anlatabiliyor insan yani. O lüks villa gibi değil. Tamamdır. O zaman hadi geçelim yemeğimizi falan yiyelim, sohbet edelim. Tamam. Maalesef ki ne yerim yetti ne de bardağım. Evet evet, maalesef ki yetmedi. Tamam, sorun yok. Biz ayakta da yeriz. Aynen aynen, sorun yok. Biz ayakta da yeriz. Ama mahcup kaldım ya. Yok yok, bir şey olmaz. Tamam o zaman. Evet, bu şekilde oturduk. Evet, dediğim gibi bayağı küçüktü bu yaşı. Hı hı. Elcim. Evet. He, tamam tamam. Elcim, lütfen anneni muhtaç bırakma. Hı, tamam mı? Tamam tamam.
Laya Hanım özlemiş mi yemeğinizi ya? Mis gibi kokuyor, şuna bak. Hemen de yedim valla. Gayet de güzeldi. Oh, doydum bile. Teşekkür ederim. Tadı güzel miydi? Tabii ki de tadı mükemmeldi. Afiyet olsun. Teşekkürler. Lili ile anlaşabiliyor musunuz? Evet evet, bayağı anlaşabiliyoruz zaten. Kaybolan yıllarınızı nasıl telafi edeceksiniz? Bilmiyorum. Maddi durumum biraz daha iyi olunca başka bir eve taşınacağız. Ondan sonra zaten Lili'yi Luna Park'a falan götürmeyi düşünüyorum. Hı hı. Bu arada arada sırada biz Lili'yi alabilir miyiz? Mesela videolarımızda falan ya da normal hayatta. Tabii ki de alabilirsiniz. Ama hani kızımı ben de görmek isterim. Böyle şey değil hani. Mesela bir haftada bir falan. Hı hı, anlıyorum. Aynen. Peki bakıcı falan tutmayı düşünüyor musunuz? Yok, maalesef tutmayı düşünmüyorum. Çünkü maddi durumum biraz kötü değil de hani ne bileyim şu anda onun için gerekli bir bütçem yok. Başka şeyler için para biriktiriyorum. He, anlıyorum. Olmazsa ben işiniz falan çıktığında ben Lili'ye bakabilirim. Aa, çok iyi olur gerçekten de. Çok mutlu edersiniz beni. Ne demek, Lili zaten benim kızım gibiydi. Ona vakit geçirmek için elimden geleni yaparım. Evet, mesela hani siz gittiğinizde ben de burada hani ona yemek falan yapabilirim Duda Hanım'la beraber biz kalabiliriz. Çok güzel olur valla. Biz ziyarete geleceğiz zaten arada bir. Hı hı. Yani Lili'yi biz bırakmak istemiyoruz öyle hemencecik. Anlıyorum anlıyorum. Daha ben odasını bile öyle hani odası bile hala öyle. Odayı bozabilirsiniz. Maalesef ki öyle olacak. Üf ya, odam bile gidecek. Maalesef ki Lili'cim. Hakim kararı. Aynen. Hem kaybolan yıllarımızı seninle telafi edeceğiz. Anlıyorum anneciğim. Tamam o zaman biz gidelim artık. Nasıl isterseniz. Ya duyun duyun, kalın kalın. Tamam o zaman ben sadece bir videoyu bitireyim. Tamam, videoyu bitireyim ama kal, tamam mı? Tamam, akşama kadar kalabilirim. Hatta seninle bile burada uyuyabilirim. Ay ne güzel uyuyor ama yer yok. Maalesef ki yer yok. Tamam o zaman bu videoda burada olsun arkadaşlar. Lili'yi ziyarete geldik. Gördüğünüz gibi böyle bir yerde artık yaşıyor Lili. Onu ziyaret etmeye geleceğiz zaten. Videolarda falan yine olacak, merak etmeyin. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.